Evet sayın izleyiciler, hayat bir sanattır diyerek hayatı kitaplara, klasiklere konu eden yazarları konuşmaya devam edelim Sayın Selim İleri ile birlikte. Bugün Kemal Tahir'i konuşalım diyorum. Ne dersiniz?
Çok sevinirim. Çok iyi olur.
Türk Edebiyatı'nın dönüm noktalarından biri.
Hiç şüphesiz. Bir fırtına.
Ve sadece edebiyatın değil, düşünce hayatının da.
Evet.
Şimdi ben şanslı bir insanım çünkü babamın arkadaşıydı Kemal Tahir. Sabahattin Serek, Anadolu İhtilali'nin yazarı. Tahir Alangu sizin de hocalığınızı yapmış.
Hocam, evet.
Kemal Tahir böyle bir grup halinde sürekli beraberdiler. Sonra babam vefat etti. Ama onlar benimle arkadaşlıklarını sürdürdüler. Hatta Turan Güneş bir keresinde şey demişti. Çok şanslısın. Herkese babası para bırakır.
<laughs>
Senin baban arkadaşlarını miras bırakmış demişti. Gerçekten öyle oldu. Kemal Tahir benim için çok değerliydi. Bir de unutulmaz bir anısı var. Yorgun Savaşçı Yunus Nadi ödülünü kazandı. Cumhuriyet Gazetesi'ndeyiz. Nadir Nadi'nin yanından çıktı başyazar, gazetenin sahibi. Ödülünü almış geldi. Dedi ki şu anda cebimde beş bin lira var dedi ödül.
Hmm.
Akşam pasajda buluşacağız unutma Mehmet dedi.
Hmm.
Çıktı gitti. Böyle iki dakika sonra Nadir Bey geldi odama. Mehmetçim dedi, e, Kemal Tahir'e ödül verdik. Ama galiba Atatürkçü değil, içime şüphe düştü de işte.
Hmm.
Hiç unutmam bu sahneyi.
Zaten e, Yorgun Savaşçı'dan sonra bu Atatürk meselesi e, Kemal Tahir'in etrafında çeşitli fırtınalar estirdi sanıyorum. Yani o ödül e, çok büyük bir sevgiyle verilmişti bildiğim kadarıyla.
Evet.
Ama romanın e, bazı e, sevmeyenleri de oldu. O yüzden e, Kemal Tahir'in diyebilirim ki yaşamı değişti.
Şimdi Kemal Tahir enteresan bir insan. Bir kere Kemal Tahir'de hayran olduğum yer on dört sene hapis yatmış.
Evet.
Ama insanlığa küsmemişti.
Hayır.
Yani insanları hala seviyordu. Ben onu düşünüyorum. Yani on dört sene hapis yatsa insan herhalde hayattan nefret eder.
Muhakkak.
Oysa öyle bir hayat sevgisi vardı ki.
Bu hatırladığım bir vakka var. Ee, bir yemekte Leyla Erbil, değerli yazarımız Leyla Erbil, ona e, sizi hapse atanlara hiçbir düşmanlık yok mu içinizde diye sormuştu. Unutulmaz bir cevap vermişti. Hayır yok. Onlara borçluyum bugünkü romanlarımı. Çünkü hapishanedeki yıllarımda Anadolu insanı tanıma fırsatım oldu demişti.
Evet, yani Kemal Tahir'in tabii kitaplarına gireceğiz ama Bir de ne kadar üretken bir insan. Mesela ben Kemal Tahir'in kitaplarını okudum tabii. Devlet Anayı, Yorgun Savaşçı'yı, Kurt Kanunu falan. Ama bir de F M ikinci imzasıyla Mike Hammer romanları yazardı.
Yanlı, evet, tabii.
Çağlayan Yayınlarından. O kadar güzel romanlardı ki.
Başka takma adları da var. Yığınla takma adlı, adları var. bin dokuz yüz elli yıllarında, elli döneminde Hürriyet Gazetesi'nde çok sayıda tefrika roman yazmış. Hatta bunlardan sonra, çok sonra, ölümünden yıllar sonra bunlar yayımlanabildi. Bunlardan Zoraki Nişanlı diye bir romanı vardır. Ee, okumadınızsa onu size getirmek isterim.
Okumadım maalesef.
Yani gerçekten e, takma isimle niye yazılmış diye düşündürecek kadar e, güzel bir romandır. Yani gerçi tefrika okuyucusunu mutlu kılmayı ön planda tutmuştur ama İstanbul üzerine yazılmış, İstanbul'un orta tabakası üzerine yazılmış sayılı birkaç güzel romandan birisidir.
Ama ben de eğer yani Amerikan türü polisiye kitaplardan hoşlanıyorsanız ben de size F M ikincileri tavsiye ederim.
Tabii onların hepsini okudum.
Mike Hammer muazzamdı yani.
Hepsini okudum. E, düşünün Mike Hammer zaten kaç tane az sayıdaymış. Biz de evet, evet.
Mickey Spillane diye bir yazarın şeysi.
Türkiye'de birdenbire çok sayıda Mike Hammer. Evet.
Müthiş bir üretim girdi.
Bir de o da yani yazarken de kendi yazarlığını da kaleminde bilemiş. Çünkü Mike Hammer'i hafif kendi Kemal Tahir üslubuyla konuşturmuştur.
Tabii tabii tabii. Çok enteresandı.
Ama tabii ömrü boyunca romancılığa çok önem vermiş bir insan. Buraya gelirken bin dokuz yüz ellilerde yapılmış bir röportajını okudum. Daha o yıllarda ileride yapmak istediklerinin tasavvurlarının hepsini düşünmüş. Yani insan diyor Cervantes'i okumadan nasıl roman yazmaya teşebbüs edebilir diyor.
Şimdi bir de aynı dönem yani bin dokuz yüz elli affından yararlanan iki ünlü isim. Biri Nazım Hikmet, biri Kemal Tahir.
Evet.
Birbirlerine hiç benzemeyen yaşamları var. Değil mi? Af sonrasında.
Evet.
Nazım Hikmet Türkiye'ye küstü. Neticede geçenlerde rahmetli oldu. Malik Yolaç bir akrabasının sürat motorunu alıp Nazım Hikmet'i bindirdi ve kaçırdı.
Evet.
Karadeniz'de bir Roman gemisine, Romanya gemisine gitti. Ondan sonra Nazım Hikmet Türkiye ile ilişkisini kesti.
Evet.
Ama Kemal Tahir Türk tarihine eğildi. Benim o dönemden hatırladığım, yine genç bir gazeteciyim. İki tane <laughs> dergah vardı İstanbul'da. Bir tanesi Sabahattin Eyüboğlu'nun Nişantaşı'ndaki evi. Oraya gittiğimiz zaman e, Türk kültürünün Yunan'dan geldiğine konuşulduğunu dinlerdik. E, karşı tarafta Göztepe'de ise Kemal Tahir'in evi, o da Osmanlı'dan geldiğini söylerdi.
Hı hı.
Tabii ikisi tarafın e, tekkeleşmesi zaman içinde bu iki değerli insanın Eyüboğlu ve Kemal Tahir'in birbirini düşman kılınmasıyla oldu bana sorarsanız. Ben de o iki eve gittim, çok gittim. E, birbirleri hakkında başlangıçta hiç böyle bir e, görüşleri, serzenişleri yok, olma, yoktu. Zaman onların etrafındaki insanları iki, ikisini birbirine düşman ettiler. Şunu hatırlıyorum, çok dokunaklı bir şey geliyor bana. Sabahattin Bey on iki Mart'ta cezaevine girdiği vakitte olsun, sonra ölüş, öldüğü, çok erken yaşta öldüğü vakitte ikisine de Kemal Tahir çok üzülmüştü. Aynı şekilde Kemal Tahir de çok erken öldü biliyoruz. biliyoruz. Onun ölümünde de Sabahattin Bey'in yakınlarından bir başka edebiyatçımız Vedat Günyol cenazede gözyaşlarını tutamamıştı.
Ne enteresan bir şey. Şimdi Sabahattin Eyüboğlu ekolünden olanlar ilk defa mavi yolculuğa başlattı.
Evet. Mavi Yolculuk onlarla başlıyor.
Onlar da başladı yani Ege kıyısından Yunan kültürünün Türk kültürüne etkileri üzerinden.
Evet. Evet.
Kemal Tahir de sürekli İzmit'e giderdi.
Hı hı.
Osmanlı'nın izlerini İzmit'te arardı. Yani böyle iki farklı dünya
Ama biz bugün okuru, onların okurları olarak sanıyoruz bir senteze gitmemizde, değil mi?
galiba.
İkisi, yani hem Yunan mitolojik kültürün hem de Osmanlı kültürünün e, hayatımızda çok derin izleri var.
Tabii.
Ve onlardan da tat almak çok güzel bir şey diye düşünüyorum.
Zaten hayat o zaman güzel oluyor.
Evet. Yani çok iki tarafta çok emek vermiş. Kaldı ki Sabahattin Bey'in geçmiş yıllarda bir Sultanahmet Camii üzerine bin dokuz yüz otuzlarda yazdığı bir muazzam bir yazısı var.
Evet. Çok.
E, yani bunlar Türk kültürünün büyük zenginlikleri herhalde.
Şimdi e, genç okurlara siz olsanız önce hangi kitabını tavsiye edersiniz ki?
Kemal Tahir'den.
Kemal Tahir. Devlet Ana değil mi?
Ee, en meşhuru o tabii. Yani bir dönüm noktası dedim konuşmamızın başında. Devlet Ana'ya dayanarak söyledim. Çünkü Devlet Ana o güne kadar, yani ben tam benim gençlik yıllarım. Ee, o yıllara kadar okurlar neredeyse ikiye bölünmüştü. Yani sağdaki okurlar kaba tabirle, soldaki okurlar. Devlet Ana bu iki okuru birleştiren bir romanı oldu. Ee, ve büyük bir olay oldu. O zaman Dostlar, Dost dergisi vardı Ankara'da çıkan. Bu Dost dergisi de muaz, evet, yok, e, Salim Şengil'in, Salim Şengil'in o dergide bir say, sayılar boyu e, bu Devlet Ana ile ilgili bir soruşturma yapıldı.
Muzaffer Erdost falan onun. Ha, Salim Şendil.
Hatta Bülent Ecevit'in çok e, uzun bir incelemesi vardır o soruşturma yanıtı olarak.
Kemal Tahir'in ama ben ben yazılışına da tanık oldum e, Devlet Ana'nın. Yazmadı onu. E, Onu bir anlamda sözel olarak e, tevbe okudu. Ve eşi Semiha Hanım onu temize çekerdi. O, o, o günlerde hep gidip gelirdim ben Göztepe'deki eve, söylediğiniz eve. Ve okur, romanı sö- efsane okur gibi söylüyor. Ama birdenbire diyor ki sana üç nokta diyorum, sen tek nokta koydun Semiha, dikkat et diye uyarıları da olurdu.
<laughs>
Nasıl bir kafa yapısı, nasıl bir çalışma yöntemi, müthiş bir şey.
Enteresan. Fakat müthiş bir dayanışma vardı Kemal Tahir ile eşi arasında.
Müthiş tabii. E, eşi herhalde dünyaya gelmiş en değerli insanlardan birisi de eşiydi.
Evet.
Ben Devlet Ana'yı söylemezdim. Benim favorim sanıyorum ki Kurt Kanunu'dur.
Öyle mi?
Evet, çok sevdiğim bir romandır.
Ben Yorgun Savaşçı'yı da çok severim.
Onu da çok seviyorum. Ee, o da e, tabii çok önemli bir roman. Ama Kurt Kanunu'nun sonundaki o insanın insana duyması gereken e, bağlılık meselesi, insan sorumu bölümü bana çok etkileyici gelir.
Şimdi Devlet Ana'yı konuştuğumuz zaman Kemal Tahir'in bin dokuz yüz yanılmıyorsam yetmiş dört yetmiş üç vefat tarihi.
Evet.
Son akşam bizdeydi, bizim evdeydi. Fakat öyle bir tesadüf ki ölümünden beş yıl önce bir akciğer kanserinden ötürü tek ciğerini Haydarpaşa Hastanesi'nde Siyami Ersek operatör tek ciğerini aldı ve beş sene ömrünün kaldığını söylediler.
Evet, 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 evet.
O beş senenin sonuncusu bizim evdeydi akşam. Devlet Ana konuşuluyordu.
Hı hı.
Kalabalık bir grup, topluluk. E, konuklardan biri Devlet Ana'yı bir e, cinsel ağırlıklı roman olarak şey etti.
Allah Allah. Hı.
Yok atın bacağının, iki bacağının arasından kadın görünüyormuş falan gibi böyle bir o sahneleri şey etti. Kemal Tahir sinirlendi. Konuklardan biri müdahale etti. O daha saçma konuştu. Sonunda Kemal Tahir çok sinirlendi. Hatta arka benim çalışma odasına götürdük. Biraz teskin ettik falan. Sonra evine gitti Semiha Hanım'la. Ertesi sabah da vefat haberi geldi.
Evet.
Yani Kemal Tahir hep aklımda o son gece.
Talihsiz bir şey olmuş tabii.
O kadar güzel günlerimiz geçti ki. Yani ilk defa mesela Ajda Pekkan'ı Kemal Tahir'le birlikte dinledim.
Hı, çok hoş.
Babam, işte Tahir Alangu, e, o grup e, Lozan Kulübü'ne gitmiştik. bin dokuz yüz altmışların başında Ajda Pekkan'ı da annesi getirdi.
Hı.
Genç bir kız, on dört on beş yaşlarında. İlk defa orada şarkı söyledi. Yani Kemal Tahir'i düşünce Ajda Pekkan'ı da hatırlıyorum. Böyle çağrışımlar. Ama romanları Yani özellikle Cumhuriyet tarihinin acayip bir şeysi, anatomisini, değil mi?
Evet, mutlaka. Ee, son e, yani ilk dönem romanlarında da aslında dediğiniz gibi tarihsel bir panorama çizmiş. Yani Eskişehir'in insanlarından başlamış o, o ve Kurt Kanunu'na kadar devam etmiş. Fakat gençlik eserlerinde Köyün Kamburunda olsun, Yedi Çınar Yaylası'nda olsun, onlarda da otuzlu kırklı yılların Anadolu'sunda, Anadolu e, yordamından müthiş şeyler karşımıza çıkıyor. Yani bütün bir ömür boyunca yaşadığı toprağın meseleleri üzerine gençliğinde başka türlü, yaşlanış, yaşlanırken başka türlü hep akıl yormuş.
Bir de eleştiriler bakışı var mesela, Bozkır'daki Çekirdek.
Evet.
Hani herkesin köy enstitülerini yücelttiği dönemde köy enstitülerinin ne kadar altının boş olduğunu, ne kadar müthiş bir çelişki olduğunu, köy ve yani e, bu köye bağımlı insanları yetiştirecek bir okulun ne kadar anlamsız olduğunu o kadar güzel anlatıyor ki.
Çok tenkide uğramıştır biliyorsunuz olum, olumsuz olarak. Ee, ama aslında paradoksal bir açıdan bakmak bir yazarın hakkı diye düşünüyorum ben.
Tamamen öyle.
Değil mi? Yani siz bir müesseseyi, bir kurumu çok önemsersiniz ama bir romancı çıkar, bir başka alandan bakabilir, başka bir perspektiften bakabilir ve yepyeni bir yaklaşım getirebilir. Buna ille de uyum sağlamak zorunda değiliz ama dağarcığımızın köşesinde o bakış açısı da olmalı.
Ama benim aklıma daha çok yattı. Yani Bozkır'daki Çekirdek'te bir kadronun, genç insanların okutularak köye mahkum edilmeleri. Oysa artık biliyoruz ki kentli kültür çok farklı bir olay.
Tabii kent kültürü tabii hepsinin önüne geçen. Ee, ama o, o yıllarda bin dokuz yüz ellilerde zannediyorum daha Bozkır'daki Çekirdek falan yazılmadığı yıllarda Beş Romancı Tartışıyor diye bir kitap vardır. Orada e, Kemal Tahir'in köy enstitüsüyle ilgili öyle bir fikri yok, hiçbir fikri yok hatta. Fakat Necati Cumalı katılmış o oturumlara. Onlardan birisinde Kemal Tahir'den çok önce köy enstitülerini sizin söylediğiniz açıdan çok ağır bir şekilde eleştiriyor. Keman dersi veriliyordu fakat keman yoktu diyor.
<laughs> Şey, köy enstitüleri biraz da tabii e, Tolstoy Rusyası'ndan esinlenmiş o Narodniki denilen e, kırsal kesim insanına dönük sol falan.
Evet.
Yani sonunda işte o hayal iflas etti.
İyi niyetli olduğunu düşünüyorum ben. E, Yani bu konunun Türkiye'de hala paslı meselelerden birisi olduğunu düşünüyorum. Hep ikiye bölücü bir mesele. O yüzden ben Bozkurt'taki Çekirdek'ten de Biraz uzak duran bir insanım galiba. Ama esir şiirlerden asla uzak duramam.
Anlıyorum. Kemal Tahir deyince bir de Halit Refiğ, yani çok yakın olduğu insanlardan biri.
Oo, evet, çok, çok.
Birlikte yaptıkları bir senaryoya dayalı film var. İster
Haremde dört, Haremde dört kadın.
Haremde Dört Kadın.
Evet.
İsterseniz ondan bir sahneyle.
Ben de sonra size bir şey soracağım ama.
Peki.
Ne var, ne oldu sabah sabah haremde?
Ben de anlayamadım. Birden üstüme yürüdüler hepsi. Bana kel dediler, taşralı dediler, dövdüler beni.
Niçin?
Paşa dayı giderken benden şakalaştı diye.
Kıskandılar desene. Ee, nasıl şakalaştı paşa amcam?
Her zamanki şakaları. Güzelleşmişsin der yanağımı sıkar. Ama herkese yapar bunu. Dilber'e de, Arap bacıya bile. Bıktım artık bu hayattan. Bir sürü deli kadınla yaşamak imkansız. Dayanılır gibi değil.
Sık dişini biraz. Çoğu gitti, azı kaldı. Tıbbiye bu yıl bitiyor. Ondan sonra seni paşa amcamdan isteyeceğim.
Verir mi acaba?
Neden vermesin? Seni sever, uzaktan akrabasınız da. Mesut olmanı ister herhalde.
Evet, Kemal Tahir'i konuştuk. Bir soru soracaktınız. Bir kere onu sorun.
Soracağım. E, Halit Refiğ dediniz. Birdenbire T R T'nin e, bazı dizileri aklıma geldi. E, Yorgun Savaşçı onlardan bir tanesidir. Büyük olaylara sebebiyet vermiştir.
Yakıldı galiba hatta.
E, yakıldı muhakkak. Uzun yıllar gösterilmedi. Ama sizin de T R T'de e, faal olduğunuz bir dönemde e, gerek, gerek Halit Refiğ, gerek Metin Erksak, Erksan ve çok büyük usta Lütfi Akad, e, onlarla işbirliği yaptınız ve çok önemli edebi eserlerimizin ekrana geçmesine yol açtınız.
Evet. İsmail Cem'in genel müdür olduğu, Allah rahmet eylesin, sevgili arkadaşım İsmail Cem'in genel müdür olduğu dönemde bir açılımdı o.
Evet. Evet. Ne amaçla? Yani edebiyatı kamuya daha çok sevdirmek amacıyla mı düşünülmüştü?
Yani hep yabancı diziler modaydı. Dedik ki yani Türkiye'deki kültüre de mutlaka dönük T R T'nin bir şeyler yapması lazım.
Ve, ve çok başarılı. Yani bir, bir daha da o çapta hiçbir kanalda hiçbir şekilde o çapta ediyor, ediyor, evet ediyor ama yani o, o günlerdeki atmosferi beni çok etkilemişti.
Çok başarılı oldu. Ama hala devam ediyor rüzgar. Şey var, Kemal Tahir'i konuşunca benim aklıma hep Victor Hugo geliyor.
Evet.
Çünkü Victor Hugo da Kemal Tahir gibi destansı kitaplar yazmış.
Evet.
Yani Sefillere baktığınız zaman Jean Valjean, E, kaça, ha?
Göz kamaştırıcı tabii.
Göz kamaştırıcı. E,
Bir de halkın nabzını tutmak isteği de var Victor Hugo'da. Yani onun sözcüsü olmak şeysi. O da Kemal Tahir'e benziyor.
zaten Victor Hugo'nun hayatına baktığınız zaman Büyük Fransa'nın hayalini hep yaşamış. O Büyük Fransa'da krallık yok. Hep cumhuriyet var. bin sekiz yüz kırk sekiz Paris Komünü ayaklanmasından sonra Cumhuriyete geçildiği zaman şey demiş birinci Napolyon, ikinci Napolyon, işte nihayet Cumhurbaşkanı, adam kendisi imparator ilan edince gitmiş Channel Islands denilen e, Manş Denizi'ndeki adalardan birinde sürgüne kendini mahkum etmiş, kendi kendine. Sonra ikinci, üçüncü Napolyon te-, tekrar Cumhuriyet ilan edince tekrar e, Fransa'ya dönmüş. Fakat öyle bir kahraman ki doğum gününde ki Paris'i anlatıyorlar, böyle altı saat, yedi saat insanlar evinin önünden geçmiş ve bitmemiş o geçit.
Evet.
Öldüğü zaman da aynı şekilde. O kadar büyük bir gösteri olmuş ki e, sonunda zaten o zafer anıtının altına gömmüşler.
Evet.
Böyle bir Fransız milli kahramanı gibi. Bir de çok topluma mal olmuş. Yani edebi değeri nedir bilmiyorum ama Notre Dame'ın kamburu.
Oo, evet.
Yani öyle bir figür ki hepimizin hayatında, değil mi?
Yani edebi değeri de bence var. Romantik bir tarafı da var ama o romantizmin içinde müthiş bir edebi güç, kudret de var tabii. O yalnızlık, o evet müthiş.
Yani o kamburun Esmeralda'ya aşık olması, değil mi?
Evet, evet. Göz, göz kamaştırıcı. Bence en es- güzel eseri odur.
Ben Sefilleri çok beğeniyorum. Çünkü o Jean Valjean'ın yaşadıkları ve sonunda o kızını sevdiği adamla bırakmak için ortadan devreden çıkması.
Evet.
Yani Jean Valjean portresi de müthiş bir şey edebiyatta.
İkisinde de Victor Hugo insana ait ıstırapları e, yansıtmış. E şimdi baktığımız vakit Kemal Tahir'in de e, e, köy, köyün kamburu mesela, oradaki o kamburun hayatta diş geçirmek için çırpınışı.
Doğru söylüyorsunuz.
O açıdan baktığımızda ikisinde de psikolojik unsurlar da öne çıkmış.
Zaten Kemal Tahir'in Victor Hugo'yu okuyup etkilenmemesi mümkün değil.
Saydığı üç beş romancı arasında, yani bir liste, altmışlı yıllarda bir liste yapmış. O Zola'yı falan almamış, Victor Hugo'yu almış, Dostoyevski'yi almış, Tolstoy'u almış. Ama dediğiniz gibi bazı yazarları da almamış. Özellikle söylüyor, Cervantes'siz olmaz ama diyor, Zola'sız olabilir diyor.
Şeyde şimdi e, tabii Victor Hugo'nun belki de şansı, on dokuzuncu yüzyıl Fransa'sının yaşadığı macera.
Evet.
Yani Paris'teki ilk, daha doğrusu dünyadaki ilk komünist deneyi, Paris Komünü,
Onun zamanlı. Tabii, tabii.
onun yaşadığı dönem bin sekiz kırk bir kırk sekiz arası. Ya da e, Fransa ile Almanya arasındaki savaş, üç büyük savaş, dünya e, siyasetini değiştiren olaylar. Bir tanesi bin sekiz yüz yetmiş birdeki e, Almanların Fransa'yı işgal etmesi.
Evet.
Yani ondan sonra bin dokuz yüz on dört, sonra bin dokuz yüz otuz dokuz. E, Victor Hugo bunlara tanık olmuş. Yani iki büyük Fransa'nın kaderini değiştiren iki büyük olay Victor Hugo'nun hayatını da değiştirmiş. Yani eserlerde yansımış zaten.
Evet.
O bak.
Aynı şeyi Kemal Tahir için de düşünebiliriz herhalde, değil mi?
Tabii.
Esir Şehir dizisine baktığımız vakit o müce-, milli mücadele yıllarının sarsıntıları, hatta yayımlamadı, hayattayken yarım kalmıştı o, yarım bırakmıştı. Bir mülkiyet kalesi.
Evet.
Babasının yaşamından esinlenerek Abdülhamit Sarayı'nı anlattığı, e, böyle sayısız da yarım kalmış romanı vardı. Onlara başlamış, hep bırakmış. Onları dosyalar içinde gösterir, göstermez de ben sorardım. Hiçbir zaman öyle şey gösteren bir insan değildi. Yığınla başlamış, bırakmış, bayağı yol almış, gene bırakmış. O çalışkanlıkları da benziyor. Victor Hugo da çok çalışkan bir insan.
Çok çok üretken.
Çok üretken bir insan. Onun da yarım kalmış sonradan bulunan çok eseri çıkıyor ortaya.
Şimdi Kemal Tahir'in galiba e, hapisten çıktıktan sonraki iki dönemi ayrı ele almak lazım. Biri bin dokuz yüz elli altmış arası.
Evet.
Çünkü bin dokuz yüz elli altmış arası düşünce hayatının çok katı yasalarla sınırlandığı bir dönem.
Evet.
E, rahat rahat insan ben sosyalistim falan diyemiyor.
Hayır.
Ama bin dokuz yüz altmış sonrası adeta bir nevi Türkiye'nin Rönesansı değil mi?
Evet, anayasa vasıtası.
Kendi buluşu. Hem Osmanlı'nın özgürle, özgürce tartışıldığı, hem sağın ve solun belirlendiği bir dönem. Şimdi Kemal Tahir o açıdan sağcı mıydı, solcu muydu? Ya da Victor Hugo sağcı mıydı, solcu muydu?
Hmm.
Böyle bir şey yapabilir miyiz tasnif?
Yapmak gerekir mi? Bilemiyorum. Ee, Kemal Tahir sağ eğilimli bir yazar olduğunu sanmıyorum. Ee, ömrünün sonuna kadar e, bazı siyasi görüşlerine bağlı kaldı. Ama onlara hep batıdan uzak milli bir çehre edindirmek istedi. Yani o Asya tipi üretim tarzı meselesinin üzerinde de ısrarla duruşunun altında hep bir yerlilik meselesi vardı sanıyorum. Ama sol dünya görüşüne pek uzak durmadı hiçbir zaman.
Yalnız bir dönemde sağcılar Kemal Tahir'e daha çok sahip çıktılar.
Evet.
Değil mi?
E, yani o belki de iyi bir şey, bir senteze gidiş. Ben biraz yumuşak bir tarafından yaklaşmak istiyorum. Dediğiniz gibi genç bir kuşak onu sağ eğilimli çok önemsedi. E, ama o da onların e, dünya görüşüne herhalde bir takım şeyler kattı Kemal Tahir'de.
Ve baktığımız vakit, yani son hesaplaşmaya baktığımız vakit, ömrünün sonuna kadar yaşadığı toprağın mutlu olması için bir çaba harcadı.
Evet, başta da söyledik yani insanlığa küsmemiş on beş yıl hapse rağmen.
Hayır.
Şimdi o açıdan Victor Hugo da sağcı ya da solcu değil, değil mi?
İmkansız ona öyle bir şey demek Tabii ki.
Fransız. Ama olaylara Fransız bakmamış, bayağı içine girmiş.
Tabii ki. Evrensel olarak da bakmış üstelik her, her anlamda.
Bir de şey, Kemal Tahir okurken hep aklıma şey de gelir, Stendhal'ın kitapları da.
Tabii.
Parme Manastırı, Kırmızı ve Siyah gibi. Orada da böyle bir çağ dönemini anlatma çabası vardır. E, Stendhal'da da. Kemal Tahir'de de onu hissederim. Yani Türkiye'deki o dönüm noktasını, dönüşüm noktasını daha doğrusu saptamaya çalışan.
Kırılma noktalarını belki de, yani büyük dönüşümleri, onlardan insanların duyduğu sıkıntıları ve insanların birbirlerine olan yakınlıkları ve uzaklaşmalarının üzerinde çok durulmuş, durmuş.
Hep şeyi bekliyorum ben yani Türkiye'de tabii Kemal Tahir ve benzeri yazarlar, Yakup Kadriler belirli Cumhuriyet dönemine geçişi çok iyi anlattılar. Ama mesela Osmanlı tarihinde bir üçüncü Selim var.
Evet.
Reformist, müzisyen ve öldürülüyor ama bir üçüncü Selim romanı yok daha.
Çok önemli tabii. Yok ama e, Tanpınar'ın bir romanında romanın kahramanı hep Üçüncü Selim'i yazmak arzusu duyar.
Tabii.
Arzu olarak kalmış.
Ondan şey diyorum yani keşke Kemal Tahir, yeni Kemal Tahirler biraz da bu dönemlere eğilseler.
Ya, hoş bir öneri. E, dileyelim ki olsun. E, ve bir de şunu da eklemek gerekiyor zannediyorum Sayın Barlas. Kemal Tahir bir yazar olarak ömrünün sonuna kadar sağ olmuş, sol olmuş, onlar benim dışımda, onurunu çok şiddetle korumuş bir insandı. Yazarlığımın başında e, ben yayıncıma e, pek fazla iltifatkardım. Bir gün beni evden kovdu. Evet.
Ya, bu yüzden mi?
E, e, aşağı yukarı sana elli kere söyledim dedi, böyle davranma dedi. E, senin gibi çok insan Babıali'ye geldi. Böyle dedi, el etek öpek, hiçbir şey olmadan çıkıp gitti dedi. İki ayağının üstünde durmayı öğren dedi.
Anlıyorum. İsterseniz programın sonunda Victor Hugo'dan bahsettiğimize göre Notre Dame'ın kamburundan Bel'i dinleyelim.
Oo, müthiş, müthiş bir sahne.
Esmeralda'ya ilan aşk etmesini.
Belle, c'est un mot qu'on dirait inventé pour elle. Quand elle danse et qu'elle met son corps à jour, tel un oiseau qui étend ses ailes pour s'envoler. Alors je sens l'enfer s'ouvrir sous mes pieds.
J'ai posé mes yeux sous sa robe de gitane. À quoi me sert encore de prier Notre-Dame? Quel est celui qui lui jettera la première pierre? Celui-là ne mérite pas d'être sur terre. Oh Lucifer, oh laisse-moi rien qu'une fois glisser mes doigts dans les cheveux d'Esmeralda.
Belle, est-ce le diable qui s'est incarné en elle pour détourner mes yeux du Dieu éternel qui a mis dans mon être ce désir charnel pour m'empêcher de regarder vers le ciel? Elle porte en elle le péché originel. La désirer fait-il de moi un criminel? Celle qu'on prenait pour une fille de joie, une fille de rien, semble soudain porter la croix du genre humain. Oh Notre-Dame, oh laisse-moi rien qu'une fois pousser la porte du jardin d'Esmeralda.